Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven R P oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Eminim ki sıkılmışsınızdır. O yüzden bir video çekeyim dedim. Eğer yüklenmezse yüklemem artık. Hı. Ben bu konu Brookhaven'a girer girmez markete girdim, bir şeyler aldım. Yani marketi satın aldım. Neyse. Buzdolabına yerleştirelim. Hmm, hmm, hmm. Oo, mis gibi kokuyor. Süt, waffle, pizza, çikolata, çikolata, kola, içecek, bir tane daha çikolata, dondurma, hepsini yerim. Ama bu arada kuzenlerim gelecek. Yani bakalım. Ee, kuzen yok. Hala gelmiyor. Neyse biraz T V izleyelim. Ama T V açık değil. Arkadaşlar bakalım. Hmm. Bu da kötü. Aa, T V bozuldu. T V bozuldu. Arkadaşlar görmüyorsunuz. Ben yapmıyorum. T V bozuldu. Hemen ambulans yok. Tamirci aramam lazım. Tele, televizyon bozuldu ya. Hemen tamir aramam lazım. Hayır, bu durmayacak. Ah, durdu. Hayır, durmuyor. Aa, ay. Aa, kapandı. Ama yine de tamirci arayacağım. Tamirci de geç gelir. Şurada arayayım bari ses gitmesin. Alo tamirci, bizim evdeki televizyon bozuldu ya. Kendi kendine çevrilip duruyor. Şimdi kendisi kapandı. Gelir misiniz acaba? Evet, geliriz. Çok teşekkür ederim. Neyse. Şuraya koyayım mı? Birazdan gelir. Neyse ben burada bir şeyler yapayım. Ya benim işim orada. Sonra gelip tamirci evimi açar, ben açarım. Kapımı gelir açar. Hmm.
Tık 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 tamirci. Ha, içeride yok ama kapısı açık. Galiba bu evde. Hı. Acaba ne olmuş buna? Açayım da bakayım. Aa, bozuk olmuş harbiden de. Dur, çantamı açamıyorum. Aa. Aha, durdu galiba. Ama yine de kontrol etmemiz lazım. Çünkü başlayabilir yeniden. Ben tamir aletim neredeydi? Heh, burada. Evet. Aa, yapma artık. Ay arkadaş. Neymiş ya? Televizyon bozuk ya da ev bozuk. Evin televizyonu bozuk lan. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Aa, şöyle yapalım. Hmm. Aa, durdu galiba. Kendi kendine gitmiyor. Biraz da böyle vurayım yani düzelsin. Tık tık tık. Eh, oldu. Şimdi kendim kapatabiliyorum. Yeniden açalım. Hmm. Evet, gitmiyor. Galiba işim tamamlandı. Ama yine de kızın gelmesini bekleyeceğim artık. Ama yine de borç lazım. Yine de borç vermesi iyi olur. Kendi maaşımı öderim. Hı. Kapını da kapatayım. Kız gelince açar. Ay, işim bitti mi ya? Aa, neden kapalı? Galiba tamir etti galiba. Aa, kent durmuş. Bakalım. Evet, durmuş. Kapatıp açayım bari. Kapatıp açayım. Belki de düzelir.
Həyat yoldaşı təmiz veqanlar və
Aa, düzeldi. Çok iyi.
Mənimsə bu vegan insanlara
Aa, yine kapandı. Yine ama arıza var. Of, bu sefer de ne arayacağımı bilmiyorum. Yine mi tamirciyi arasam ya? Ama problem yok. Kendi kendine kapandı. Arkadaşlar neyse açayım bakayım.
Daha çox olduğuna görə və vərdiş
Aa, kendisi kapanıyor. Ama bu sefer de arayıcı lazım bana. Arayıcı da. Neyse arayıcı arayayım burada.
Var
Hmm.
və həyat yoldaşı var.
Evimizin yanındakı restoranda yavaş-yavaş mahnıları hər yer
Arayıcı. Arayıcı.
Hal-hazırda biz deyil məncə.
Efendim.
Ən yüksək dərəcəyə qoyurlar, qalır sənə. Mama mənə hər zaman deyir ki,
Lütfen yardım eder misiniz?
Sifariş edək ki, şkafda qəşəng görsənsin, amma mən getdim gəlib bunları tullamağa və ona görə
Yardım eder misiniz? Benim evimde arıza var. Yani size tamirci dedim de. Yani arayıcı. Yani televizyonda yine problem var. Tamirci geldi düzeltti. Ama şimdi kendi kendine kapanıyor. Tamam, ben onu çözeceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kız da gitti. Neyse. Şöyle evin kapısını açayım. Hmm, ne var arızada ya? Açayım bakayım, belki kız doğru söylüyordur. Aa, kendi kendine kapanıyor. Bence bunda arıza var. Neyse ben bu arızaya bakayım. Aa, fiş takılmamış. Ya ben ne yapayım ya? Fişi takayım bari. Ah, fişi taktım. Hemen telefonu arayayım da söyleyeyim. Arıza tamamlandı. Gelebilirsiniz. Neyse ben de gideyim ya.
Amma bir şey başa düşdüm ki, mənim kanalımın adı heç fikirləşmədən yarışmağa qoymamışam.
Of, arıza tamamlanmış ya. Ah, gireyim bakayım, belki de şimdi tamamen olmuştur.
İlk Azərbaycan dilində çəkdiyim videonu o qədər çox bəyənmişdim ki, tez paylaşmaq istədim.
Bakayım. Hmm. Aa, fiş takılmış. Ben de diyordum bu ne ya, böyle siyah siyah. Böyle sanki birleşmemiş. Yani fiş takılmamış. Hmm. Ben açmayacağım ya bunu. Gidip bir yüzümü yıkayayım da. Televizyon zaten e, fazla neydi onun? Fazla kirliydi. Elimi yıkayayım bari. Gideyim oranı temizleyeyim ya.
Elim değmezsem de tarakla şöyle saçları alayım. Kendi saçım dökülmüş. Bir de tamircinin, arayıcının saçı dökülmüş buralara. Hmm. Tertemiz oldu. Bir şöyle kovayla yıkayalım. Neyse. Dur. Kovayla su dökelim üstüne. Birazcık. Yani temizleyeyim yani. Evet, şuradan ee, su dökeyim. Aa, mis gibi oldu. Lan bu ne? Neyse, cebimde kalmışım. Bitti. Şöyle temizleyeyim. Biraz da su dökeyim. Temizleyeyim. Aa, çok mis gibi oldu. Su dökeyim. Şimdi bu kendi kendine kurur. Aa, televizyon açıldı. Neyse, ben açtım. Kapatayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sakın. Sonraki videomda görüşürüz. Bugün e, televizyonun arızalarını kontrol ettik. Yani televizyon arızalarını yaptık. Ama aslında o erkek bendim. Ama yine de görüşürüz. on dakika geçiyor. Bay bay.